Ataks tavukları kaç yıl yumurtlar? Ataks tavukları, ortalama 3 yıl yumurta üretimi yapabiliyor. Ancak 3 yıl sonrasında verimde azalma meydana geliyor. En yüksek verim 21 ile 23 haftada elde edilirken bu verim 61 ile 63 haftalara kadar gözle görülür bir fark olmadan sürüyor. Ataks tavuk cinsinin tarihi nedir? Ataks tavuk, 1930 yılında kurulan Tavukçuluk Araştırma Enstitüsü tarafından geliştirilmiştir. 1995 yılında yapılan çalışmalar sonucu günümüzdeki Ataks tavuklar geliştirilmiş ve Türkiye adına tescillenmiştir. Diğer bir deyişle, Ataks tavuklar, tam anlamıyla yerlidir. Ataks tavukların bakımı nasıl yapılmalıdır? Ataks tavukların bakımı diğer tavuklardan farklı değil. Onlara da bakarken aynı noktalara dikkat etmelisiniz. Örneğin, kümesin temiz olduğundan emin olmalı, düzenli olarak temizliğini yapmalısınız. Yem ve su ihtiyaçlarını aksatmadan karşılamalı, hayvanın gelişimi ve ihtiyacı için uygun yemleri tercih etmelisiniz. Bunun yanında, vitamin ihtiyaçlarını vermeli, gerekli durumlarda veteriner kontrolü ile destek sağlamalısınız. Elbette aşıları ve güneşle teması asla ihmal etmemelisiniz. Ataks tavuk özellikleri nelerdir? Çoğunlukla salma olarak beslenen tavuklar, beslendiği ortama göre farklı özellikler gösterse de taşıdığı temel nitelikler şöyle sıralanıyor. Ataks tavuk özellikleri arasında ilk sırada yem tüketiminden bahsedebiliriz. Bu tavuklar, günde 110 ile 125 gram arasında yem tüketiyor. Bu rakam diğer ırklardan fazla olduğu için dikkat çekse de, yıllık yumurta veriminin yüksekliği, ataks tavukların yetiştirilebilmesine imkan tanıyor. Doğru beslendiği ve uygun şartlar sağlandığı durumda, üst düzey yumurta verimi ortalama 15 ay devam ediyor. İyi beslenmiş ataks tavuklar, 3 kilograma ulaşıyor. Kötü beslenenler ise 2 kilogramın altına dahi düşebiliyor. Tavuklar yumurtacı bir cins olduğu için, yağ yapıcı besinlerden uzak durmaları gerektiğinin altı çiziliyor. Peki tavuklar kaç günde yumurtlar? Ataks tavuklar, genellikle 4 veya 5 ay itibarıyla yumurta vermeye başlıyor. Bu süre 18 veya 20 haftaya denk geliyor. Salma tavukçulukta bu süre 19 veya 21 haftaya uzayabiliyor. Saf kan olan ataksların her siyah tavukla karıştırılmaması gerekiyor. Siyah renk olan ataks ırkı, özellikle yüksek verimiyle diğer siyah tavuklardan ayrılıyor. Ayrıca, ataks tavukların boyunları kahverengi, geri kalan kısımları siyah oluyor. Bu ipucuyla ayırt edebilirsiniz. Çok hareketli ve yem arayıp bulmayı seven, meraklı hayvanlar olan ataks tavuklar, bu nedenle gezen tavuk veya organik tavuk üretimi için uygun görülüyor. Ataks ırkı, hibrit bir cins olmasına rağmen, köy tavuğuna benzer şekilde, kursağını doldurarak gezmeyi tercih ediyor. Ataks tavuk yumurtaları nasıl olur? Ataks tavuklar, yumurta üretimi konusunda ülkemizde en çok verim sağlayan cinsler arasında yer alıyor.
Ataks tavukların yumurtalarının büyük çoğunluğu kahverengi renkte oluyor. Tam ton, krem, açık kahve ve pembemsi karışık renklerde olarak tanımlanıyor. Ayrıca tavukların günlük verdiği yumurtaların ağırlıkları 64 ile 70 gram arasında değişiyor. Bunun yanında, Ataks tavuklar, salma tavukçuluk ile doğal yumurta üretiminde yılda ortalama 250 ile 270 adet yumurta veriyor. Bu ırkın, yumurta zirve yaşı 40 ile 46 hafta arasını gösteriyor. Ataks tavuk yumurtaları nasıl olur? Ataks yumurtaları hakkında Tarım ve Orman Bakanlığı kaynaklarının verileri. Ataks tavukların 72 haftalık dönemde tavuk gün yumurta adedi, 314 adet. Ataks tavukların 72 haftalık dönemde tavuk kümes yumurta adedi, 312 adet. %50 verim yaşı, ortalama 144 gün. Yüzde pik randıman, 96. %90 üzerindeki süre, 18 ile 20 hafta. %80 üzerindeki süre, 42 ile 47 hafta. Ortalama yumurta ağırlığı, 65 gram.